Kolay gelsin.
Sağ ol.
Dünden mi kaldı bunlar?
Kazayla oldu öyle işte.
Kübra, ben artık ofise gitmeyeceğim. Hep burada olacağım.
İyi ya. Ne güzel birbirimize yoldaş oluruz burada. İyi ki geldin.
Bu kadar acı yaşarken nasıl tatlı yapacağız ya? Nihat beni ilk sevdiğini söylediğinde keşke hiç tereddüt etmeseydim. Hemen kabul etseydim. Onunla biraz daha mutlu bir an yaşamak için her şeyimi verirdim şu an. Yaşanmamışlığın pişmanlığı çok kötüymüş.
Ben Yiğit için her şeyi göze aldım. Almıştım. Senin dediğin o anlar için ben ömrümü feda etmeye razıydım. Ne oldu? Ömrüm karardı. Ama ben Yiğit'e değil aslında. Kendime kızıyorum. Benimle gerçekten bir aile kurmayı istediğini sandım. Göz göre göre kendimi yine kandırttım.
Yani belki gerçekten istemiştir. Hırpalama kendini.
Ben Sadullah'ın kızıyım diye babamdan intikam almak için beni kullandı. Emir'in karısı oldum. Kardeşiyle rekabetini de kullandı. Sibel'in rakibiyim. Onu kıskandırmak için yine beni kullandı. Yiğit beni hiç Kübra olarak görmedi ki. Çok yüzsüzce de. Ben sadece beni kızının annesi diye sevmesine bile razıydım. Şimdi ne oldu? Evlenmem lazım deyip çekildi bir köşeye.
Nasıl olsa öğreneceksin. Benden duy. Yiğit gerçekten mecbur kalmış olabilir.
Niye Derya? Niye?
Sibel hamileymiş.
Ay, Sibel hamile diye onunla evlenmek zorunda mıymış? Hı. Vay anasını ya. Ben hamile olduğumda hatırlıyorsun değil mi? Çocuğu aldırmaya zorladı beni. Zorla hastaneye götürdü. Ben ona kıyamadım diye bizi hayatından sildi attı. Soyadını bile vermeye tenezzül etmedi ki. Aylarca görmedi o çocuğu. Ama şimdi Sibel hamile diye onunla mı evlenecekmiş? Tabii hamile ya Sibel. Babalık yapacak ondan. Hamile olan Sibel olduğu için sorumluluğunu yerine getirmesi lazım. Hamile olan o.
Bir selam sabahı yok mu Yiğit?
Vallahi ben adam olana selam veririm.
Bak Yiğit. Hakkı Soydallı'nın oğlu olarak benim için böyle söylemesi biraz zor. Ama babam emretti. O yüzden direkt konuşacağım. Tamam. Ben sana bir yanlış yaptım. Affetmek büyüklüğün şanındandır. Sen beni affet. Ben de yanlışımı düzelteyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.